Merhaba sevgili dostlar. Satış Terzisi Podcast kanalı Satış Günlüklerine hoş geldiniz. Ben Alper Bora. Bu haftaki konumuz satış koçluğu. Ekibinizi koçluk yaklaşımı ile yönetmek istiyorsanız sorun çözmeye, performans yükseltmeye odaklanmışsınız demektir. Elbette ki sorunları anlamak ve çözüm üretebilmek için sorular sormak gerekir. Soru sorma süreci asla ve asla sorgulamaya dönüşmemelidir. O yüzden pozitif bir başlangıç yaparak soru cümlelerinizden neden kelimesini çıkarın, yerine nasıl kelimesini yerleştirin. Neden satış yapamadın? Yerine nasıl satış yapabilirdin? Nasıl başarabilirdin diye sorun. Bu pencereden bakınca kendinizi cevap vereni yerine koyduğunuz, empatik davrandığınız için amacınızın samimi bir şekilde yardım etmek olduğunu daha en başından belli edersiniz. Sizin bu yaklaşımınız karşı tarafta rahatlama ve güven duygusu yaratır. Dikkat ederseniz içinde nasıl barındıran cümle yapılarında yargılama, eleştirme ya da yerme yok. Cevap veren kişi olayı kişisel algılamaz. Kişisel performansının sorgulandığı hissine kapılmaz. Kişisel algılamadığı ve baskı hissetmediği için kendi çözümünü kendi bulması daha kolay olur. Satış koçluğu tam olarak böyle bir süreçtir. Kişinin kendi çözümünü kendisinin bulmasını ve farkındalığının artmasını sağlar. Satış koçluğu gerçekten çok zor bir süreç. Öncelikle satış kadroları sahada çok sert bir rekabet yaşıyorlar. Bulundukları ekipte de satış hedef, skor baskısı var. Dönem sonları için hedef ve ödül baskısı da binince tahammülü zor bir süreç oluyor bu iş. Baskı altında çalışma hali ve yüksek stresli yaşamları satış ekibindeki kişileri saf koçluk yapılamaz noktaya doğru sürüklüyor. Koçluk doğası gereği kişinin kendi gelişim ve dönüşüm yolculuğudur. Koç kişiye bu dönüşüm yolculuğu sırasında eşlik eder ve onu yolda tutar. Satış baskısı altındayken kendini geliştirmek ve dönüştürmek pek de kolay bir iş değil. Genellikle satış ekibindeki arkadaşlarımız kişisel gelişime bu kadar vakit ayırmak istemiyor. Bir an önce skor üretmek, sonuca gitmek istiyorlar. Öbür taraftan satış koçluğu kişinin yüksek performansını sürekli hale getirmesi için bir yöntemdir ya da zayıf performansları istenen düzeye çekmek için. Peki kimden satış koçu olur? Kimler satış koçluğu yapabilir? Satış ekiplerinin çalışma ortamındaki yüksek baskı ve stres kişiler arası iletişim kalitesini çok bozuyor. Kalitesi düşük iletişim dedikodu mekanizmasını tetikliyor. Kişileri iş stresinin yanında kendileri için üretilen dedikodularla boğuşmak zorunda bırakıyor. Ekibin birbirine güven bağı zedeleniyor, iletişim krizleri çıkıyor. Krizi çözmek için daha üst yöneticilerin de dahil olduğu uzlaştırma zemini oluşturuluyor ve durum geçici olarak tatlıya bağlanıyor. Bu kriz tatlıya bağlama durumu her yerde karşımıza çıkar. Eminim sizin de şahit olduğunuz senaryolar yaşanmıştır. İnanın çok daha önemli bir boyut var.
Yaşanan her kriz sonunda tatlıya bağlansa da gönüllerde iz bırakır. Güven bağı zedelenir. Bu güven hassas ortamda da ekip içinden birinin ekibe koçluk yapması mümkün değildir. Satış koçu güven vermelidir. Bir koç ile koçluk alan arasında olması gereken ilk duygu güvendir. Koçluk ilişkisi güven esasına dayalı olduğu için önceliklidir bu. Kişinin satış performansı kendi satış tarzını bulmasıyla ilgilidir. Bireysel satış performansının gelişimi için önceliklidir bu. Kim satış becerilerini geliştirmek ya da daha iyi satış rakamlarına ulaşmak istemez ki? Bunun için yardım ve destek önerileri güvendiğiniz bir kişi tarafından gelmeli. Şüpheyle baktığınız birinden gelen öneri doğru bile olsa siz bunu ıskalayacaksınız. Siz yöneticinize güvenmiyorsanız doğal olarak onun sizin başarılı olmanızı istediği fikrine de uzak olacaksınız. Koçluk süreci kişinin gelişim ve dönüşüm yolculuğudur. Satış performansınız kendi satış tarzınızı bulmanızla orantılıdır. Herkesin farklı bir profili ve yeterliliği vardır. Bunu keşfetmeniz için size yardım edilebilir. Nasıl bir kişilik yapınız var? Hangi güçlü özelliklere sahipsiniz? Bunların farkında mısınız? Satış koçu sizi güçlü olduğunuz alanda tutar ve bu alanda kalmanıza destek olur. Bildiğiniz satış tekniklerini en etkin şekilde kullanmanız için uygun ortam hazırlar. Bildiğinizi uygulayamadığınız, devamlı olarak tıkandığınız noktada devreye girer. Satış koçluğu alan kişilerden süreç sonrası sıkça duyduğum yorumlardan bir tanesi şudur. Koçluk çalışmasına başlamadan önce çok iyi iletişim kurduğumu düşünüyordum. Şimdi bu ilişkileri yönetmenin daha önemli olduğunu anladım. Koçluk sürecinin ürettiği sonuçlara örnek olması adına farklı şirketlerde birebir çalıştığımız arkadaşlarımdan duyduğum bu yorumu sizlerle paylaşmak istedim. Burada vurgulamak istediğim çok önemli bir nokta var. Ben ekip dışından, şirket dışından biri olduğum için karşılıklı güven ilişkisi geliştirmem görece daha kolay. Temiz, beyaz bir sayfa ile başlıyorum. Temizlenmesi gereken bir ilişki geçmişine sahip değilim. Koçluk alan arkadaşlarımla oluşturduğumuz güven merkezi ilişki sayesinde farkındalıkları ve gelişimleri için uygun ortam kendiliğinden oluşuyor. Sonuç olarak biraz önce paylaştığım yorumun sahipleri kendileri için önemli bir kazanım elde ettiler ve farklı bir bakış açısı geliştirdiler. Bu örneği paylaşmamın ana sebebi ise sadece bir satış yapılması için verilen destek asla ve asla satış koçluğu değildir. Satış koçluğu bu kadar basit bir süreç değildir. Etrafımız ve iş hayatımız şu aralar koçlarla oldukça kalabalık. Bu kadar çok yaşam koçu, satış koçu vesaire koç varken koçluk yaklaşımları da farklılık gösteriyor. Doğru bildiğim çerçevede satış koçunun ve satış koçluğunun çerçevesini çizmek istedim. Satış Terzisi'nde uyguladığımız satış koçluğunun tüm detaylarını satış terzisi nokta com web sitemizden ya da Satış Terzisi YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Önümüzdeki hafta Satış Terzisi Podcast kanalı Satış Günlüklerinde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.